Biz diyor Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçtik. İstanbul'a hizmet için seçtik. Kardeşim sen hizmet siyaseti yapsana. Vapurların durumu nasıl? Levazım tüneli ne olacak? Sen Kabataş, Beşiktaş metrosunu ne yaptın? Ümraniye'den başlayıp Ataşehir Göztepe'ye getirdin metroyu ne yaptın arkadaş? Nerede bu metro? Millet bunlardan sonuç bekliyor. Geriye saymak istiyor. Diyeceksin ki 100 gün, 99, 98. İnsanlar heyecanlanmak istiyor. İnsanlar hizmet görmek istiyor. İnsanlar, bak bir şey söyleyeceğim. Bugün İstanbul'da 18.50'de Levent'ten karşıya insanlar bir saatten erken geçemedi kardeşim. Ulaşım sorunu var. Sorun bu. Deprem meselesi var. Ne yapıyorsun? Bu sadece mazeret üretmekle olmaz ki. Şimdi siz belediye seçimi yapılmış, 10 ay olmuş, şak 10 ay sonra bütün işi gücü bırakıyorsun. Dükkanı, kepengi kapatıyorsun. Diyorsun ki müdürler idare et. Ben ne yapacağım? Efendim işte Özgür Özel ayrı bir telden çalıyor, orası ayrı bir telden, bütünleşmeyi sağlayamıyorsun. En önemli aktörlerinden birisi olan Mansur Yavaş'ı küstürüyorsun. Bununla nereye varacaksın? Mansur Yavaş yarın ben adayım dersen ne yapacaksın? Ne yapabilirsin? Milliyetçi, muhafazakar kesimden ne oy alacaksın? Sen oy alabileceğini zannediyorsun. Sen şimdi Mansur Yavaş'ı mağdur edersen, Mansur Yavaş'ın yapması gereken ne biliyor musun?